Merhabalar, herkese iyi bayramlar. Umarım herkesin bayramı çok güzel geçiyordur. Ben de buradan ziyaretlerimi yaptıktan, evime döndükten sonra sizlere ufak bir video çekeyim istedim. Hem bayramlaşmak istedim, hem de bayram sonrası çok işinize yarayacağını düşündüğüm bir çayımın tarifini vermek istedim. Tatlılar yenildi, ziyaretler yapıldıysa hepimiz ah kilom aldım falan diye konuşmaya başlayacağız sanıyorum yavaş yavaş. Bunun için benim faydalandığım, iştahımı kesen, hoşuma giden bir çay, tadını da son derece beğendiğim bir ananas çayını sizlere anlatacağım. Ve bu kanalda sizlere dediğim gibi çok değişik içerikler olacak. Ben meslek hayatımın büyük bölümünü yaşam muhabirliği yaparak geçirdim. Tek bir alana odaklanmadım. Pek çok alanda, pek çok konuda röportaj ve araştırma, inceleme yaptım. Bu kanalda da böyle olacak durum. Sizlere farklı farklı pek çok alandan değişik, güzel, ilginç içerikleri getireceğiz. Bugünkü dediğim gibi benim şahsi ilgim olan bir şey. Ananas çayı. Bakalım nasıl yapıyoruz? Evet, bu ananas çayı içinde bromelain denilen, bu sıralar benim popüler olduğunu gözlemlediğim bir madde var. Bendeki etkilerini sayacağım. Yağ yakıcı olarak ananasın kullanımı biliniyor zaten. Ben de ananas çayı bir takım başka malzemelerle birlikte yaptığım bu çay gerçekten midede müthiş bir düzenleme etkisi yarattı. Benim midem çok asitlidir. Mide asitlerimi kontrol altına aldı. Eskisi kadar çok ve sık acıkmamaya başladım. Hatta bazen öğünleri atlayacak kadar acıkmadığımı fark ettim. Midemi inanılmaz rahatlattı. Bir miktar kilo verdiğimi, yağ yaktığımı da hissediyorum. Son ölçümlerim de gayet güzel çıktı. Belki karaciğer yağlanması olanlar için faydası olur. Bilmiyorum. Dediğim gibi uzman değilim ama sadece kişisel deneyimimi paylaşıyorum sizinle. Şimdi öncelikle ananas çayı için ananasın seçimi çok önemli bence. Olgun bir ananas seçmeye çalışmak lazım. Şimdi şurada ananası nasıl yaptığımı size göstereceğim. Evet, burada malzemeler var. Şimdi burada ananasın tamamen atılacak ya da eskiden attığımız yerleri kullanılıyor. Kabuğu. Kabuğunu daha önce ben en kolay kesimi öyle olduğu için kavun keser gibi dilimledim. İçini oydum. Yenilecek kısımlarını aldım. Dışı böyle.
Kabuklar kesinlikle atılmıyor ve tencereye konuluyor. Hepsini kullanacağız. Aynı şekilde yapraklar da. Yapraklar da çok değerliymiş bu madde bakımından. Yaprakları da tek tek yıkadım, ovaladım. Kimyasal madde olduğunu düşündüğüm için üzerlerinde önce biraz karbonatlı, daha sonra da sirkeli suda beklettim. Sonra buzdolabında dinlendirdim. Bayağı çok yıkama işleminden geçirdim. Umarım arınmıştır. Ayrıca şu göbeği, yaprağın göbeği, yaprakları tek tek yoldum buradan. Ve içindeki göbeğindeki sert kısımlar. Bunları da hiçbir yerine atmadan kullanıyorum. Evet, hepsini koyduktan sonra eklediğim diğer maddeleri koyacağım, malzemeleri. Evet, ben bu çayın içine çubuk tarçın, onu da şöyle kırarak koyuyorum. Ve karanfil koyuyorum. Şu şekilde. Çubuk tarçın aromasını birkaç sefer veriyor. Tekrar da kullanabilirsiniz öncekinden kullandığınızı. Üzerine tekrar yeni ekleyebilirsiniz yetmiyorsa. Böyle karanfil de birkaç tane isteğinize göre koyabilirsiniz. Ve zencefil, taze zencefil dilimleri. Bu da bunun içinde harika gidiyor. Ve bir de organik limon. Şöyle bir yarım limonum vardı. Bunu dışı yıkanmış ama organik olduğu için de güveniyorum. İçine bütün olarak koyuyorum. Bunu sadece su koyup kaynatacağız. Sonuç nefis oluyor ve çok faydalı oluyor. Evet, bunu bu şekilde ocağa koyuyorum. Artık kaynayacak sadece. 20 dakikada aromasını verebiliyor. Daha uzun da koyabilirsiniz isteğinize göre. Hatta birkaç sefer tekrar tekrar kullanımda da hala aroma verebiliyor. Çok güçlü bir malzeme. Ananas çayım hazır. Çok lezzetli oldu. Çok seviyorum gerçekten lezzet olarak da ananasın tadı da içinde olduğu için başka bazı çaylar ya da önerilen karışımlar gibi tatsız bir şey değil. Çok lezzetli. Yazın böyle deniz kenarlarında, hani su kenarlarında, tatilde nerelerde bulunacaksanız böyle ferah bir şeyler içmek isterseniz de sanırım çok iyi bir içecek olacak. Ben kullanacağım bol bol. Böyle süzerek sürahiye, işte kavanozlara aktarıyorum. Bir süre gidiyor bana bu. Büyük miktarda yaptığım için. Sabahları aç karnına içtim ben genellikle. Gerçekten iştahımı kestiğini, mide asitlerimi kontrol altına aldığını gördüm. Bununla ilgili daha detaylı bilgiye ulaşırsam onları da sizinle paylaşacağım. Lütfen kanalımda kalmayı, abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğendiyseniz beğen tuşuna da tıklamayı unutmayın. Gene görüşmek üzere, yeni ve ilginç içeriklerle birlikte olacağız. Hoşça kalın.